Şu anda Tel Rıfat cephe hattındayız. Suriye Milli Ordusu'nun kontrolündeki Maranez cephe hattındayız. Özellikle Tel Rifat'tan Rus Silahlı Kuvvetleri'nin, Rus askeri polisinin çekildiği iddiaları sonrasında gözler bir kez daha bölgeye çevrildi. Ama Suriye Milli Ordusu güçleri şu anda eller tetikte cephe hattında olası bir operasyona, olası bir harekata karşı bütün hazırlıklarını yapmış durumda. Bir taraftan da herhangi bir sızma ve saldırı girişimlerine karşı ağır silahlarla cephe hatlarında tedbirlerini, önlemlerini arttırmış durumda. Evet, şu anda biz Maranez cephe hattındayız. Ee, burası e, terör örgütü Y P G P K K'nın daha önce kullandığı bir cephe hattıydı ve teröristler Zeytin Dalı Harekatı sırasında Afrin bölgesinden kaçarak Tel Rifat'a sığındı ve yaklaşık sekiz bine yakın teröristin Afrin'den kaçarak Tel Rifat'a sığındığı bilgisi vardı. Ve teröristler Zeytin Dalı Harekatı sırasında Afrin'den Tel Rifat'a kaçarken birçok mühimmatı geride bırakmak zorunda kaldı ve çok sayıda el yapımı patlayıcı ve mayını da araziye tuzaklamıştı. Bakın burası Suriye Milli Ordusu'nun kontrolüne geçen e, bölgedeki teröristlerden geriye kalanlar. Mesela şu DAEŞ terör örgütünün daha önce kullandığı cehennem e, topu denilen bir e, e, sistem ve Y P G P K K terör örgütü de cehennem topunu burada hazırlamış kullanmak amacıyla. Burada gerçekten de e, ağır mühimmatlar var. Hemen kameraman arkadaşım Eyüp Burun bakın hemen bu tarafa da kamerayı yöneltsin. Bu, bu görüntüler ilk kez daha ilk kez e, şu anda yayınlanıyor. İlk kez T R T Haber'de izliyorsunuz. Y P G P K K terör örgütü e, Tel Rıfat bölgesine kaçarken birçok bölgede işte el bombaları olsun, el yapımı patlayıcılar olsun hazırladığı, tamam sahaya tuzakladığı, arazilere, sivil yerleşimlere tuzakladığı E Y P'ler vardı ama çok sayıda E Y P'yi de tuzaklayamadan bölgeden kaçmak zorunda kaldı. Bakın şu anda ekranlara gelen C dört patlayıcı e, düzeneği ve bunu da teröristler sahaya tuzaklamışlardı ancak daha sonra ortaya çıkarıldı. Şu parçalar bakın bundan onlarca var. Bu bir el yapımı patlayıcıya yerleştirilen sistem, fünye sistemi. Ee, yani bir su borusundan, e, su borusu parçasından yapılmış bir e, patlayıcı düzeni. Burası hemen ateşleme sistemi E Y P'ye yerleştirilen yine teröristlerin kullandığı e, bir başka silah hemen şu anda ekranlara geliyor. Tabii Y P G P K K terör örgütü Afrin bölgesinden Tel Rifat'a kaçarken sadece E Y P el yapım patlayıcı değil, çok sayıda havan ve roketle geriye kaldı. Bakın hemen ekranlara geliyor. Hem altmışlık hem yüz yirmilik hem de yüz ellilik e, havan mermileri e, teröristler tarafından burada kullanılan ki Y P G P K K terör örgütü Azez'e düzenlediği saldırılarda, bu noktadan düzenlediği saldırılarda hep işte bu mühimmatları kullanmış. Yine bu, bakın bu Katyusha, Katyusha e, mermisi teröristler tarafından yine e, kullanılan Burada bu da yine o havanların çıkarılan uçları teröristler tarafından havan mühimmatların bir kısmı el yapımı patlayıcı olarak kullanmış. Hemen e, tabii sadece bu bölümde değil, yine e, diğer bölümde de teröristler tarafından e, terk edilen bu e, mühimmatlar arasında yine e, farklı, e, bakın hemen geliyor ekranlara şu anda, kameraman arkadaşım ekranlara getirsin. E, havan mermisi de farklı havan mermisi bunlarda ve e, bugüne kadar üç yıl içerisinde Zeytin Dalı Harekatı'nın ardından geçen üç yıl içerisinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sahada yaptığı aramalarda on binin üzerinde havan ve roket mermisi ve altı tona yakın el yapımı patlayıcı e, ele geçirilmiş durumda. Bu da teröristler tarafından kullanılan farklı bir sistem. Bakın burada birleştirme yapılmış. E, teröristler tarafından bir roket e, sistemi kurulmuş. Bunlar da sivil yerleşimlere karşı kullanılmak üzereydi. Bu da e, e, yine e, R P G e, yedi roket atar mermisi ve hemen roket mermileri ekranlara geliyor ki burada şu anda iki yüze yakın e, roket e, mermisi bulunuyor. Y, e, Y P G P K K terör örgütünden işte geriye kalanlar e, bunlar üç yıl içerisinde çok sayıda el yapımı patlayıcı ve e, mühimmatlar ele geçirildi. İşte C dört mesela bu C dört ile desteklenmiş bir e, el yapımı E Y P el yapımı patlayıcı. Kahraman Mehmetçiğimiz, komandolarımız sahada, arazide bunları buldu ve e, ortaya çıkardı. Bunlar tek tek imha ediliyor ama dediğim gibi tonlarca patlayıcı, binlerce mühimmat e, terör örgütü tarafından e, daha önce tuzaklanan veya bırakılan e, şey, mühimmatlar ve patlayıcılar e, ele geçirildi. Bu üç yıllık süre içerisinde bu da e, Tel Rifat'a kaçan teröristlerin, Afrin bölgesinden Tel Rifat'a kaçan teröristlerden geriye kalan patlayıcı ve mühimmatlardı. Evet, bölgede gelişmeleri takip etmeye devam ediyoruz. E, Tel Rifat'tan Rusya'nın çekildiği iddiaları sonrası gözler bir kez daha bu noktaya çevrilmişti. Biz de e, sahada şu anda gelişmeleri takip etmeye devam ediyoruz.